Saygıdeğer Hazirun, kıymetli basın mensupları, ben çok kısa konuşacağım. Sadece bazı önerilerde bulunmak istiyorum. Öncelikle sayın yönetimimize ve emeği geçen herkese her türlü spor branşındaki başarımız için teşekkür ediyorum. Şahsım adına. Yine bir teşekkür de teknik ekibe özel olarak borçluyuz. Bir takım şeyleri şahsi olarak göğüsleme başarısını gösterdiler. Bu arada takdim edilen, biraz evvel bizlere arz edilen mali portreyi gerek yönetim bakımından, gerekse denetim bakımından oldukça ilerlemiş olarak, eskiye nazaran oldukça ilerlemiş olarak kabul etmenin mümkün olabileceğini düşünüyorum şu anda. Eksikler var mı? Var. Olacak mı? Olacak. Gide gide düzelecek. Mesela ben şöyle söyleyeyim. Bir nakit akışı diyerekten dilimde yıllarca tüy bitti. İlk defa burada nakit akışına şahit olduk. Bu yeterli mi? Tam bir nakit akışını yansıtıyor mu? Hayır, ama bir başlangıç. Yavaş yavaş yerine oturacak. Buralarda bir sıkıntı yok. Yalnız tabii bütün bunları söylerken bakın, prezente eden arkadaşımız Sayın Kaan Bey bana 1 milyar da verseniz ertesi gün bulamazsınız dedi. Şimdi sıkıntı burada. Biz divan olarak bir uyarıda bulunmak zorundayız. Bize sunulan bu tabloların ne şekilde projelerle ortadan kaldırılacağını veya kaldırılması gerektiğini bugünden planlamak zorundayız. Yoksa benim oğlum bina okur, döner döner bir daha okur. Bu borçlar bitmez. Bitmediği sürece de Galatasaray bir adım daha ileri gidemez. Kendi kendimizi aldatırız. Ben bu lafları söyleyeli 1995 senesinden beri geçen süreç içerisinde hesaplayın ne kadar olmuş. Perdeye yazmıştım. Eğer ekonomik gücünüz yoksa hiçbir kuvvetiniz tartışılmadan ortaya gelmez. Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Biz geçmiyoruz sadece, bütün dünya geçiyor. Ama burada yapılması gereken bir şey var. Hakikaten bizim şurada gördünüz, dünya kadar borcumuz var. Burada iyileşmiş bir şey var mı? Olabilir. Olabilir. Ama borçlar hala orada duruyor. Bakın, eksilen bir borç yok, artan borç var. Orada artan borç var.
Artan faizler var. Bir şey düştüğü yok. Gelecekte daha da artacak bunlar. Peki bunları nasıl kompanze edeceğiz? Hangi kaynakları buraya aktarmakla bu işi çözebiliriz? Bizim divan olarak Sayın Başkan istirham ediyorum. Galatasaray'da acil kurulması gereken ama son derece acil kurulması gereken araştırma, geliştirme ve yapılandırma diyerekten bir heyete ihtiyacımız var. Ciddi anlamda söylüyorum. Herkesten destek almalıyız. Herkesin kapısına gitmeliyiz. Herkesle bu konuyu tartışmalıyız. Bu sadece Galatasaray'ın çıkışı değil, Türk futbolunun da çıkışı olacaktır ve Galatasaray her şeyde olduğu gibi bu konuda da örnek olacaktır. Beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.